Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ayki deneyimizde sütte renk dansı deneyi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle kullanacağımız deneyimizde malzemeleri sayalım. Tam yağlı süt, tabak, kulak temizleme çubuğu, bulaşık deterjanı ve gıda boyası. Öncelikle deneyimizde sütümüzü döküyoruz. Sütün içine çeşitli renklerdeki gıda boyalarını damlatıyoruz. Siz istediğiniz herhangi bir renk yapabilirsiniz. İlla gıda boyası olmasına gerek yok. Evinizde bulunan sulu boya veya yiyeceklerin doğal renginde kullanabilirsiniz. Gıda boyalarını damlattıktan sonra tabaktaki sütümüzü hiç hareket ettirmememiz lazım. Daha sonrasında bir adet kulak çöpünü alarak ucunu deterjanıma batıracağım. Ve daha sonra gözlemlerimi yapacağım. Peki neden böyle bir renklerin hareketini gözlemlemiş olduk? Çünkü sütün içinde diğer sütlerde olduğu gibi yağ parçacıkları bulunuyor ve bu yağ parçacıkları da gıda boyaları ile yağ parçacıklarının üzerine geliyor. Deterjanın görevi ise buradaki yağ moleküllerinin çözülmesini sağlayarak yağ parçacıklarını patlatıyor. Böylece üzerindeki bulunduğu yağ parçacığı patlayan gıda boyası başka bir yağ parçacığına geçiyor ve biz de renklerin hareketini gözlemliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka deneyde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.